Hepinize tekrardan selamlar YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tahsin YT ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dragon City'de yüksek alev ejderhasını inceleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz ki ilk pasla birlikte gelen çok güzel bir VIP Hero kendisi. Haberler kısmından sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Koleksiyonluk susturucundan bu hero'yu aldı, bu Legendary'yi aldım. Onun dışında başka ne almıştım? Size ben bunu göstermiştim gerçi ama video çekmek için hiç şansım olmamıştı. Destansı yarışta ikinci sıraya girdim çünkü umursamadığım bir ejderha. Yükselen alev, Nyx'in enerjisi patlama şehre doğru gidiyor. Ta ki özel ruh sağlığını engelleyene kadar gibi gibi bir hikayeli bir ejderha geldi. Bugün sizlerle bu ejderhayı inceleyeceğiz. 40 level yapacağız. Yeteneklerini, hikayesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükselen alev ejderhasını bugün inceleyeceğiz sizlerle beraber. Pas ejderhası. Biliyorum çok gecikti bunun videosu. Çünkü pasın bitmesine 2 gün kalınca tamamlayabildiğim görevleri. Evet, Tahsin YT'nin kriz geçirme episoduna hoş geldiniz bu arada. Neden kriz geçirme episodu diyorum? Çünkü habitatların hepsi ağzına kadar ejderha dolu. Şimdi şuradaki bir doğa ejderhasını şuraya taşıyacağım. Ve evet, yeni adamı doldurdum. Yani şu tarz bir doldurma yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Küre satışlarımız için de topluluk bölümündeki fiyatlarımıza göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle. Evet, şimdi şuradaki arkadaşımızın bende bayağı bir küresi var. Bunu hemen yerleştirmek istiyorum. Çünkü benim koleksiyonumda istediğim bir ejderha kendisi. Tebrikler. Evet, bu ejderhamızı 40 level yapacağız arkadaşlar. Bu ejderha gerçekten 13. seneye özel gelmiş bir Dragon City ejderhası. Yüksek yükselen alev ejderhası güzel bir tasarımla bizleri karşılıyor. Hikayesine bakmak istiyorum öncelikle. Bir zamanlar sıradan güçlerin sınırlarına mahkum olan alev ejderhası küllerinden doğdu ve görkemli kudrete sahip kahraman bir canavara dönüştü. Yüksekten yükselen alev ejderhasının kavurucu sıcaklığına kaçmaktan en maharetli düşmanlar bile kaçamaz. Çok destansı bir şeyler yazmışlar. Ama düzgün bir hikaye yok. 13. yıla özel bir ejderha. Bu arkadaşı ben bir 40 level yapacağım ve yeteneklerine bakacağız. Eğittiğim zaman özel yetenekleri falan fistan var mı? Onlara da bakacağız. Bakalım şimdi 40 level yaptık. Şimdi burada derisiyle birlikte geliyor. Evet, Ardro beceri görünümü bu. 2000'e körleşmiş dolu diye bir özel saldırısı var. Ve bakalım ekstra bir özellik yüksek Sen alev ejderhasına bir bakalım. Evet. Ardos asıyla birlikte %37 hasarlık bir şey yapıyor. Bunu hemen yükselttik. Şimdi eğitmeden önce de bu destemizde yerimizi alacak bir ejderha arkadaşlar kendisi. 8 dakika savaşmayı beklemeyeceğim. Onu o yüzden bu kısımlarda bir yere koymak istiyorum. Evet, neredeydi bizim o ejderha? 40 level olması lazım. Aynen. Şimdi geliştir kısmına geldiğimizde bir terfi ettir bölümü var. Onu bir buralara kadar bir terfi ettireceğim. Bütün coin'ini buna harcayacağım. Anladım, sorun yok. Tamam, terfimizi ettirdik. Şimdi ikinci bölüme geçmeden önce takımı bir dakika güncelleyelim be abi. Taşımı buna harcarım abi, sıkıntı yok. Güçlendir kısmından bakacağım. Ben de bunun 694 tane küresi varmış. Aynı zamanda güzel bir şekilde ben bu ejderhayı çok tatlış bir şekilde besleyeceğim. 402 tane depomda ne olabilir? Ha, küre sandığı, cart curt falan var. Çok da önemli değil burası. Geçen bölümde de sıfırdan gelişme serisindeki şeyleri incelemiştik. Neydi onun adı? İşte bundan bir tane daha çağırabiliyorum. 500 küre çağırması var. Hero gerçekten güçlü sanırım. O yüzden 500 küre ve yeni olduğu için de aslına bakarsanız. Takımımızda gerçekten güçlü bir ejderha kendisi. Bir test edeceğiz arkadaşlar şimdi. Bu videoda biliyorsunuz ki. Şimdi ondan bir yükseltmeyi almak istiyorum. Evet. 1, 2, 3. Skin'i de birlikte 80K canı var. Karşımızda bir tane mistik ejderha var. Şimdi bir bakalım abi. Güç bu beceri asla ıskalamaz, atlatılamaz güç 2000 her zaman 5 defa vururmuş. Şimdi ilk başta bununla başlayalım bir bakalım nasıl vuracak. Bu beceriyi anlamadım ama bu beceri ciddi. Şimdi bu sefer ha 5 defa vurur dedi, anladım. Yani ben bu özel hareketi 5 defa kullanıyorum. Peki Ardor arası ne yapıyor? Ardor arasına tam bakamadım. 10 çarpı yaptığım için abi 10 çarpı yapmayacağım bir daha. Şaka gibi kaybedersem çok komik olur bu arada. Şimdi ben bu ejderhayı nerede en iyi sizlere gösterebilirim? Ancak klan savaşlarında falan. Şimdi bekleyeceğim ben bir bir yapalım abi. Şimdi şu arkadaşım bir saldırısı kritik atıyorum şuna bir deneyelim bakalım. Kömürleşmiş dolu. Bu saldırıyı ben 5 kere bunun üzerinde kullanabiliyorum. Şimdi bakıyorum 97K kritik gayet iyi. Yani full level'daki bir ejderha Legendary'yi öldürebiliyor hiç olmazsa. Fena değil diyebiliriz. Ardor asası saldırısı yapacağım şimdi, bakalım ne vuracak. Bakalım ortalama damage'i ne kadar. Güzel, 39K fena değil. İki tane special skills olması da bence bir artı bu arada. İki tane special skills'ine ben okeyim abi, sıkıntı yok. Şimdi şunları bir temizleyeyim hemen. Saldırı açısından bakacak olursak özel saldırısını 5 kere vurabilmesi gerçekten büyük bir artı ve güçlü bir ejderha olduğunu zaten hepimize kanıtlıyor. Ama şu anda tabii tek level olduğu için şimdi ben bunu bir geliştir diyeceğim de terfi ettir bölümüne girdiğim zaman, terfi ettir bölümüne değil saldırı bölümüne girdiğim zaman zaten Ardorası saldırısı bu beceri asla ıskalamaz. Eğitim için beceri gerekli. İki tane özel saldırısı var. Bence okey bu ejderha. Kostüm bence çok okey.
Hani kostümünü de beğendiğimi söyleyebilirim bu arada. Güzel bir ejderha bence ama o konuda bir problemimiz yok abi zaten. Bunu böyle bu şekilde kasarsın mesela. Ben kasarım yani. İki kere vurmaları çok hoş olmadı. Şimdi bu ejderhayı ben bir güçlendirmeye vermeden önce bunun şeyi vardı galiba şurada. Etkinlik görevi var mıydı bunun burada? Etkinlik görevi olması lazım ama yok galiba. Aynen, yok bunun etkinlik görevi ya da ben kaçırmış olabilirim diye düşünüyorum. Bence ben kaçırmışımdır bu arada yüksek ihtimal. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor. Hani ejderhaya okeyim ben. Bir yıldız basınca tabii çok daha güçlü olacağını düşünüyorum. O yüzden bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi ben takıma şuradan bir yüksek kefaret vereceğim. Nerede? Aynen, yüksek kefaret gelsin abi. Şimdi bunların hepsini normal bir şekilde dörtleyeyim. Ondan sonra ben bu ejderhayı empower atacağım arkadaşlar. Oradan güçlendireceğim zaten. Sıkıntı yok o konuda. Pişmanlık yok saldırısı yapayım. 171K. Ejderhanın saldırısı hiçbir şekilde ıskalamıyor. O tutturan bir saldırı. Yani bu şekilde bir saldırısı var. Onun dışında daha çok böyle hani tank bir ejderha diyebiliriz 5 kere. Yani güçlü bir şekilde saldırı yapması bence çok iyi abi. Ha, onun dışında bence bu ejderhaya ben okeyim bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok güzel bir ejderha olduğunu düşünüyorum. Hani yeni gelen bir ejderha tasarımı da okey. Zaten bir sıkıntı yok abi. Ama parasını hak ettiğini söyler miyiz? Orası çok büyük bir şekilde tartışılır arkadaşlar. Bence hiç hak ettiğini söyleyemem. Ama yine ortalama 500-600 lira olsaydı okeydi bence. O konuda da kesinlikle bir şey diyemeyeceğim maalesef. Tamam şimdi evet, gel gelelim fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Topla dedim ve aldım. Güzel. Şimdi buradaki ejderhamı değiştirip kefaret kurt yapmak istiyorum. Çünkü kefaret kurt gerçekten benim için çok güçlendirdiğim bir ejderha. Tank ejderhasını oynuyorum şu an. Harpi de tank. Bu da tank. Yani bak mesela kutsal harpi olması yapacağım. Kutsal müdahale saldırısına benim aşkınlardan alışkanlığım kalmış bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim ama Pegasus'u yeneriz bu arada bence. Bir deneyelim şansımızı bakalım. Bu kötü oldu. Bu gerçekten kötü oldu. O yüzden bulutların başı yapıp kendime damage vurdurtacak. Ama sorun yok. Buradan ne yapacağız? Hop, harpi ulumasını çakacağım ben sana abi. Tur 4'e geleceğiz. Tur 4'ten sonra ben sana bir pişmanlık yok saldırısıyla vuracağım. Kafanın ortasına bir tane vurdum. Efsane bir büyü yaptım. Ölür müsünüz artık hocam? Tamam, güzel. Ya liglerde zaten çok, liglerde değil de ben normalde zaten çok zorlanmıyorum arena savaşları yaparken. Çünkü zorlanacak bir oyun türü yok abi bence. O konuda içim rahat. Oğlum benim ejderhalar yine mi değişti ya? Moruk şöyle yapalım. Harpi uluması 103K güzel vurduk. Son ultimatom geldi. Bulutların başı yapıyorum. 2949 vurdu. 158K yapıştırdım bunun suratına. Şöyle bir efsane bir büyü yapacağım. Yapmadan önce de bir harp uluması. Zaten takımımda şu an full kendine heal basan ejderhalar var. Bu yüzden yenilmem bir tık zor. Özellikle şu arkadaşın iki tane skill'i de heal bastığı için kendisine bayağı bir OP. Şu anlık benim takımım arasında en azından.
Kendi içerisinde çok OP olduğunu düşündüğüm bir ejderha. Zaten Harpy'ye vampir işlemiyor abi. Vampire vurduğu zaman kendi canını çalıyor. Yani öyle bir özelliği var Harpy'min de. Güzel bir şekilde ilerletiyor gayet. Evet, 13 tane de yakında ödüller aldık. Güzel abi. Versus kısmına ben tekrar geleceğim bu arada. Neyse dur şöyle yapayım ben. Bulutların başı saldırısı zaten burada ekstra ben güçlendirdim artık kule bastığım için bayağı güçlü vuruyor. Şimdi harp olması yapacağım bununla mecbur. Evet, 329K iki kere vurdu. Ben de bulutların başı yapacağım Kaan. Tamam, sıkıntı yok. Abo. Görüşürüz abi. 225K'la güzel bir şekilde temizledik ve arenada artık 10K'ya doğru zorlayacağım zaten ama şimdi arenalar kısmına geliyorum. Ben zaten ustalara kadar çıkmıştım. Düşmemin temel prensibi şu. Düşmemin temel prensibi zaten uzun bir süre ara vermiş olmamdan kaynaklı. Geri dönünce hızlı bir şekilde toparlıyorum. Evet, klan sandığımızda 6'da 6 yaptık. Yapan herkesin ellerine sağlık. Yani ikinci, üçüncü sandıkta sandığı fullleyebildim ne? 8 milyon ve 4'e 4. Şu jokerleri de top patlattığımız zaman da güzel bir şekilde ilerliyoruz dostlar. Evet. Şimdi güzel. Bir dakika, ben yeri lider olmam lazım. Aynen. Lil Bami'yi alacağım. O gerçi takasa mı çıkmıştı onu ben bir sorarım ya. Neyse şimdi arkadaşlar asıl etkinliklerde ne yaptığımı anlatacağım sizlere gerçi. Şu an etkinliklerde gerçekten çok güzel şanslı ödüller var. Şu arkadaşı ben yine alamadım. Yapacak bir şey yok. Küresi geldi sadece. Bu görünüme sahip olduğunda ejderhanın genel istatistik hasarı %25 oranında artar diyor. Bu ejderha güzel tasarlamışlar bence. Kaçıyorlar bunlar saldırıdan iki kere garanti bu şekilde. Onun dışında benim burada en çok sevdiğim şey kesinlikle kırmızı balon etkinliği oldu. Çünkü burada bir Legendary, bir tane Mystic var. Tamamlanan hedeflerde ben bir tane ejderha aldım. Şu an sadece bundan iki tane, bundan bir tane toplamam yetiyor arkadaşlar. Şimdi şu en sevdiğim etkinlik görevlerine gelmek istiyordum diyecektim ki en sevdiğim etkinlik görevine gelemedim. Neyse şurada bir dakika bir bakayım abi. Burada benim koleksiyon adası olayı yokmuş bu arada. Ona üzüldüm gerçekten. Şuradaki arkadaşlarımızla bir toplayalım. Sırada bu adayı açmak için biriktirmeyi düşündüğüm taşlarım var bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar ama iyi gidiyorum şu an. Genel hesap şu anda gayet iyi ilerliyor bu arada. Pas konusunda da zaten hayvan gibi Legendary şu an sıçtım diyebilirim. Koleksiyonuma girdiğimde 823 tane ejderham var. Ama daha iyi olabilir. Şu anlık alev ejderhası ve bende eksik olan sadece şu komik olan sakız ejderhalar falan yani. Baktığın zaman çoğu ejderhayı açtım zaten. Hani koleksiyonumda bunların çoğunluğu vardı ya da satılmış da olabilir. Mesela şunları açmamışım. Bunlar benim çok nostaljik ejderhalarım. Nalbantlar falan da açık değil mesela. Onları da yapmak lazım da şimdi güçlü ejderhaları falan çiftleştiriyorum zırt pırt. Güçlü ejderhalar da bana güzel şeyler verdiği için mesela şunu çiftleştireyim. Bana garanti L verecekti, vermedi şaka gibi.
Neyse abi, şimdi ben buradan en sevdiğim etkinliğime girmek istiyorum. Etkinlik görevleri değil abi, hayır. Savaş kısmında güncel kurtarma bölümüne gireceğim. Eğer hala evet 8 saati kalmış. Neyse şu 30'luklarla girsem ben alırım bunu bu arada bence. Bir bakalım, şansımızı bir denemek lazım. Alırız alırız, her türlü hiçbir şey yapamaz. Çünkü bizdeki o Legendary'ler sağlam. Ha, Empower atmayı unuttum bak o ejderhayı. Şimdi hatırladım buradan. Bir güçlendir kısmından buraya atamıyorum. Çünkü buradaki arkadaş var, evet. 442 tane bunun bende küresi varmış. Tamam abi. Bir de burada ekstra olarak aldığım bir tane strateji ejderhası olması lazım. Strateji miydi neydi bir şey unuttum. Hah, bu aynen. Klorokritik ejderhası. Klorokritik'in tasarımı gayet okey bence bu arada. Hedefler kısmından zaten şu an yapabildiğim bütün her şeyi yaptım diyebilirim. Sadece ejderha TV videosu izleme, ejderha çağırma ve ejderha eğitme kaldı, o kadar. Değerli taşları hücrelerinde harca bence çok güzel bir görev değil. Yapmanızı da tavsiye etmem abi. Boş yere yani. Neyse, videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz her takdirde Dragon videoların devamı gelecektir. Küre satın almak isterseniz de Instagram'dan ulaşıp WhatsApp grubumuza sizi çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.